Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte EA Sports Foot 23 Compilation adlı oyunu oynayacaktık normalde. Ama oyunu ben oynayamadım. Başlangıça bastım. Benim yani Google'da sitelerine attılar. Ne yapacağımı anlamadım. O yüzden bu oyunu seri yapmayacağım. Bir videonun en az bir dakika olması gerekiyor. O kadar. O yüzden birazcık video sürecek. 30 saniye daha yani sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar, burada hakkında kısmındaki ilk işte 12 Temmuz'dan başlayarak çektiğim bütün oyunları ilk yüz olarak sıraladım. Yani daha bitmedi sıralama. İlk 28 diyelim. O kadar bakabilirsiniz. Şu an ilk üç şöyle. Clash Royale, DLS, Clash of Clans. Yani diğer oyunları pek sevmedim aslında. Neyse. Oğlum bir dakika olmuş. Hadi görüşürüz. Yemedim galiba. Hadi görüşürüz. Lan.